İşte kafası ne kadar karışık olduğunu ortaya koyuyor. Hepsi birbirine girmiş durumda. Aşırı milliyetçiler deyip kimi kastediyorsun?
Hı hı.
Sen hatırlattığın gibi yani sen oturdun, eğer oysa bilmiyorum onu kastediyorsa. Aynı ittifakın içinde yer aldınız. Üstelik önüne senin koyduğu maddelerden bir tanesi anayasanın ilk 4 maddesi, 66. madde, terörle mücadele, terör. Bunları yaparsan seninle birlikteyim demeye getirdi Ümit Özdağ. Yani ulusalcı, milliyetçi, aşırı milliyetçi bunları bir açsa be. Mesela ne anlıyor bunlardan? Ben çok merak ediyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun lügatında bu kullandığı etiketler, bu yakıştırmalar, bu kavramların karşılığı ne? Ben yıllardır da hep şunu söylüyordum. Yani milliyetçilik, ulusalcılık ne demeye çalışıyorsun? Yani ne fark?
Evet hocam, değil mi?
Ben hep şöyle baktım yani.
Nasıl baktınız siz?
Siz onu hep
Evet.
Çok önemli mevzudur bu.
bunu kabul etmediniz.
Evet bu.
Ben bu yüzden çok kavga ettim insanlarla.
Tabii.
Ne demek?
Yani bir anlamda dinden arınmış milliyetçilik gibi bir vurgu için özellikle ayırt edici bir özellik.
Hı hı.
Rahmetli Atilla İlhan'la da çok tartışmışımdır bu konuyu.
Öyle mi?
Öyle mi?
Ki o tabii
Atilla İlhan'la.
Hadi ya.
onun maneviyatı falan vardır yani
Çok kıymetli.
Çok severim dizelerini.
çok, evet çok ben de yani onun yani Atatürk bakışı da birçok şeyiyle yerlidir.
Aa, ilginç.
Bu toprağa bağlı yani o anti-emperyalist duruşuyla. Çoğu zaman hak verdiğini teslim etmeliyim.
Nedir peki hocam?
Yani dolayısıyla bu
Çok asıl kavga buydu 10 sene önce, hatırlıyorum, 15 sene.
ya milliyetçilik milliyetçiliktir. Ulusalcılık ne? Ne farkı ne?
Ama aynı şey değil mi?
Farkı ne?
Zaten onu bilen yok.
Tabii.
Biri bir kavram üretti ulusalcı diye.
Aynı şey değil mi yani? Aynı ben epistem
Bir kere etimolojik olarak aynı şey.
Peki hocam etimolojik olarak aynı ama onlara göre, yani
ulus, millet aynı şey.
Millet aynı şey.
bunu söyleyenlere göre sizce aradaki fark ne?
Hani aynı şey. Eş anlamlı. İngilizce'de bir şeyin 5 tane 6 tane varsa bu da onlardan bir tanesi işte.
Ama yani çünkü ulus ve millet aynı.
Hocam aslında
Ama başka bir şey izlemeye çalışıyorlar.
bölmenin bir yolu o.
Tabii.
Ulusalcı, milliyetçi. Yani ne demek işte ben ulusalcıysam milliyetçiyimdir.
Tabii yani o açıdan yani mesela ben özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne anladığını çok merak ediyorum.
Milliyetçiysem ulusalcıyımdır.
Madem ulusalcılar sebep oldu şimdi kaybedilmesi. Ne demek istiyor yani? Kim onlar? Ne yaptılar onlar? Onları anlatsın. Ama şunu dese, bir çok önemli bir süreçten geçti Türkiye. Bunun vesayet düzeni vardı, bunun ötekileştirici yanı vardı, bir başörtüsü zulmü yaşandı. Bütün bunlar oldu. Yani o tedirginlik bu ögelerden kaynaklanıyorsa zaten o bugün de hala durmuyor.